Lan düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın. Bakmak istemiyorum. Durun lan, dur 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 dur. Telefon var, telefon. Anahtar burada, tamam, aldım. Lan alsana anahtarı. Ver ver. Telefonu ver. Bunu neden almıyorum? Aha. Geliyorlar. Lan bu ne ses? Çıkamıyorum ya. Bir şey yok, bir şey yok. Cesaretimizi topladık. Biri bize şaka yapıyor. Şuraya bakamıyorum. Hiçbir şey yok. Bakmıyoruz oraya, bakmıyoruz. <clears throat> Bakmıyoruz. Kapı da kapanmıyor. Tamam, bir yukarıya gidelim. O anahtarı bulduk çünkü. Bizden salon anahtarını bulmamızı istemişti.